Burhan. Daha bekleyecek miyiz? Bak kimse yok.
Saadettin Bey lütfen beni idari müdürümüz olarak tanıştırırsanız Şahika Hanım'ın gözünde ilk intiba açısından çok daha iyi olur. İntibalar açısından bakıldığı zaman en ileride benimki olur yani. Fevkalade olur. Çünkü dergi personelini tanıştırmasın beni. Çünkü onlar böyle laubali insanlar. Onlar istemiyorum ben.
Şahika geldi mi kızım?
Saadettin amcacığım.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Ne haber, nasıl keyifler?
Herkesle çok iyi anlaştım. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Sen utangaçsındır bilirim ama bizim kızlar çok tatlıdır. Hemen samimiyet kurarlar. <laughs>
Tabii tabii. Hemen kızlarla anlaştık zaten. Ben zaten erkeklerle pek şey yapamıyorum. İnşallah iyi olacak.
Yemek yedin mi kızım?
Yok, niyetliyim.
Allah kabul etsin. Peki, hadi görüşürüz. Ha, ha. Bu da idare müdürümüz Burhan Altıntop. Çok değerli bir arkadaşımızdır. Tanışık kendisinden.
Altıntop. Burhan Altıntop. Memnun oldum, çok memnun oldum. Dergi personeli olarak bir aile gibiyizdir.
Sağ olun, sağ olun. İnşallah hayırlısı. Sağ olun Burhan Bey.
Hadi kızım babana selam söyle. Sevgiler.
Baş üstüne, baş üstüne, baş üstüne. Saadettin amcacığım.
<laughs> Şahika Hanım. <laughs> O elinizdeki ne ya?
Lahmacun.
<laughs> Afiyet olsun. Da <laughs> niyetli değil misiniz?
Öyle mi görünüyorum?
Yok, ben hani Saadettin Bey öyle dediniz diye ben ondan niyetliyim dediniz.
Ben yerken sen beni mi seyredeceksin ya?
<laughs> O zaman ucundan şöyle bir kıtır alırım ben. Anam!
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Rahat mısın sen? Ben kendime kadar aldım onları, sana mı aldım? Çüş!
Ben özür dilerim de ben 6 tane görünce dedim herhalde hepimize mi dedi.
6 tane kendime aldım.
Hepsini mi?
Lokmamı mı sayıyorsun sen benim ya? Yargılıyor musun sen beni? Bak bitiririm ben seni. Paramla döverim. Piyasadan silerim seni.
Aşk olsun ama ben hiç böyle bir teşebbüs ettim ama ucundan hiç almadım. Yani yemedim yani lütfen.
Bir de yeseydin bari.
Aşk olsun ama yanlış bir noktadan başladık ilişkiye Şahika Hanım. Benim hayatımda en sevdiğim iştahlı kadınlardır gerçekten ama.
Bak ben yemeğimi paylaşmayı sevmiyorum prensip olarak.
Tabii ki. Tabii ki. Herkesin bir prensibi vardır doğal olaraktan.
Emine abla niye arıyorsun? E ütüle dedim ya ben sana. Ya ütüle demedim mi ben sana? Var ya 12.000 dolar verdim o gömleğe. Eğer bir şey olursa çoluğun, çocuğun, torunun, sülalen hepiniz hayat boyu çalışsanız ödeyemezsiniz. Cevap verme bana. O gömlekten bir tane iplik kopsun evine haciz getirtirim ben senin. Hadi be! Yemek yerken oyalama beni.
<laughs> Çok zor personelle uğraşmak bit tabii. Buyurun efendim. <laughs> Ay maşallah. <laughs> Keşke daha önce geleceğinizi söyleseydiniz, ben de ona göre hazırlık yapardım. <laughs> Söylemediniz ki geleceğinizi.
Şş, bana bak.
Efendim.
Bu Cem'in karısı nasıl bir şey? İnsanları tanımaya çalışıyorum da.
Aslı. Aslı. <laughs> Yani ne bileyim, kendisi benim komşum oluyor. Ama yani sizin klasınızda birisi bence kesinlikle değil. Ama iyi bir insan yüzünde. Akşam buraya gelecek, beraber hipermarkete gideceğiz ya.
Komşu mu?
Ha komşum.
Cem senin komşu mu?
Evet komşum, üst katta oturuyorlar. Ara sıra da bende kalıyor.
Burhan, seninle yakın arkadaş olalım mı?
Efendim. Ay. <laughs> Bir de gevşedim. Bana arkadaşlık mı teklif ediyorsunuz? <laughs> Ay çok şaşırdım. <laughs> Ay.
Çüş.
He.
Ya kendine gelsene. Haddini bil hop. Haddini bil.
Affedersiniz.
Kanka diyoruz hemen konuyu saptırma. Kanka diyoruz hemen konuyu saptırma.
Özür dilerim.
Ya bırak be!
Affedersiniz yani ben o manada demedim. Yani lütfen beni yanlış anlamayın. Ben sonra çok kafaya takıyorum ve iç dünyamdan gitmiyor. Özür dilerim. Ben sadece yemek yaparım.
Ya kesme!
Özür dilerim ama yani öyle bir şey demedim. Ben yemek yaparım. Bana gelirsiniz, ben yemekleri hiç yemem, hepsini siz yersiniz. O anlamda söyledim. Televizyon filan izleriz.
Burhan Bey işim erken bitti hadi. Merhaba. Aslı ben.
O kadar da matah bir şey değilmiş hakikaten. Abartılacak bir yanı yok bence.
Efendim?
Şahika ben. Ah zırt.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.